Hepinize merhaba arkadaşlar, ben ArasJR. Bugün sizlerle beraber ee, Squad Busters oynuyoruz. Arkadaşlar bugün tabii yeni kalktığım için <clears throat> pek de şey değilim. Sizden dolayı kusura bakmayın. Gel. Buzul tufanı çifte bela. Hadi bakalım. Geç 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 geç. Gidiyoruz hocam. Hmm, barbar. Ben hocam bak şuradan atlayacağım. Aa, fiyatı beşmiş lan. <clears throat> Dur hocam. Zınk. Kupada aldık yedi, sekiz, dokuz, on tamam. Üf, sen kimsin dostum? Oo, Doktor T. Doktor T. Gel bakalım. Sen ölsene. Öl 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 öl. Oha, bismillahirrahmanirrahim. Bu ne hocam? Şimdi hocam gel buraya. Think, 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 think. Adam olun öl. Kim saldırıyor lan sana? Aa dur lan. Adama saldırıyor. Uuu. Saldır lan saldır saldır. Saldırsana oğlum. No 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 no. Kardeşim. Açsana oğlum. Adama yapış. Tamam öldü öldü. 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 Tamam ben yanlışlıkla şeyi seçtim ya. Onu seçtim. Evet. Gel bakayım sen buraya. Sen bir geber kardeşim. Bir geber sen. Zaten ben senden şu an sayıca çok <coughs> daha fazla üstünüm. Arkadaşlar eğer FIFA FIFA gibi oyunların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup bildirim zilini açın. Artı artı like. Artı like. Zing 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 zing. <clears throat> Tamam, son üç oyuncu. Dur bakayım sen. Dynamite'imizi bir seçelim. Hadi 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 hadi, hadi, öldür be şu. Öl lan öl. Öl. Ağlama. Ağlama hadi oyna. Son iki oyuncu. Ben yüzde elli ihtimalle aldım.
Dynamite. Dynamite.
Doctor T.
Doctor T. Gel lan buraya. Arkadaşlar biz ben bayağı bir video yapmaya çalışıyorum bu yaz. Ay şey bu tatil. Çünkü yoksa atamıyorum. Full ödevlerim falan oluyor. Yani oyuna, oyunlara pek giremiyorum. Ölsene.
Nice move.
Ez, çerez, mayonez, domates.
Epic win.
Epic win. Bir de çar, bir de dörtleyici vardı oğlum. Herkesle ben öldürmüşüm ya. Herkesi ben öldürmüşüm. Hmm, direkt on iki bin altına gitti. on iki bin altına gitti. Boş ver. Evet hemen. Ender büyük çarpı dört. İyi, yedi kere dört. yirmi sekiz. yirmi sekiz tane bir geldi sana. Yeni yol açılmış. Neymiş? Elmas uzun gitti. Tamam. Üü. Hemen hocam görevleri şey yapalım. Zınk zınk. Zınk. Ha, yokmuş. on iki bin altında toplamda şu an yirmi beş binim var. Hmm, çok fazla arım varmış tabii. <clears throat> Hocam yirmi beş bini. Aa, klasik teklifleri gitmiş. Hmm, benim neyim şeydi lan? Benim neyim? Saatmiş. Birazdan açarım. Ama benim neyim şeydi ya? beş, dört ne? Şu kraliçe değil. Ha, okçu. Arkadaşlar bu tarıyor bu arada. Tek tarıyor. Zınk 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 diye atıyor. Tarıyor yani. Fıçı fıçı fıçı. Arkadaşlar neden B S videosu gelmiyor diye sormuyorsunuz. Gelmiyor. Evet. Canım istedi kardeşim. Şaka şaka gelir. Gelir isterseniz gelir. Like atın gelir belki.
Be the last squad standing. Wizard.
Hmm. Şaka mısın oğlum ya? İlk çıkan karakteri yaptım. Oh, en azından şey çıktı. <clears throat> İlk kasışım. Zınk hocam bombayı at. Zınk. Zınk. Dur hocam. Zınk zınk zınk. Zınk. Dur hocam hemen alalım. <clears throat> Şimdi zeng zeng zeng. Gel lan buraya. Çok boşuna kaybediyorum şu an. Zeng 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 zeng. Tara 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 tara. Ben de arkadaşımı istiyorum. Lan. Öyle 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 öyle. Pot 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 pot. Şöyle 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 şöyle. Uuu, dört dört dört. Yedi. Öl öl öl. Öl diye bir karakter çıktı. Hadi hadi hadi. Oğlum sağlık şeyine yapıştırsana. Yapıştır hipere. Tamam. Lan öl lan. Ama çok başa gitti lan yalnız. Lan. Lan gerçekten yani onlara mı gitti gide gide? Yani burada yaşayabilir. Hocam bize bir tık yardım eder misin? Abicim biliyoruz ya. Sarmaşıklardan uzak duracağız. Üç tane istasyon aynı anda. Üf, şu an var ya burası efsane bir yer oldu. Hangi can doldurmak için buraya gideceğim derken yanlışlık oldu. <clears throat> Tamam. Çok korktun mu? Zing, zing. Oğlum bak donsana. Sen ne oluyor oğlum ya? Sen hayırdır lan? Sen hayırdır? Sen hayırdır oğlum? Sen? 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 Sen adam ol.
Four players remaining.
Tövbe tövbe oğlum oyun kasmaya başladı. Bismillah. Oğlum. Oyun var ya şu an çok pis kasıyor yani. Şu an var ya tablet kalmadı bende. Şu an bende tablet yok. Tablet yani yok oldu. Lan öl, öl, öl. I'm a legend, Thanos. Think, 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 öl, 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 öl. Tekrardan aç hocam hiperi. Hiperi aç hocam. Aç hocam hiperi. Aç hocam. Zing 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 zing. Dal hocam. Dal hocam. Öl hocam öl. Öl bak sıkıntı çıkarma kardeşim. Hmm. Ne, ben şimdi aha çok süper ha. Tek güçlendirme bu mu he? He? He adam ol he? Adam olacaksın oğlum bu hayatta. U F C maçı atıyoruz gibi hissediyorum ben şu an. Öyle öyle.
Finish! Spectacular win!
Çok pis galibiyet aldım. üç kişi killedim oğlum. Ben bu oyunda var ya efsaneyim oğlum. V S atmak isteyen gelsin. V S atmak isteyen gelsin hadi.
Common. Super big rare.
Tamam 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 tamam. yirmi. yirmi tane. Ah be dokuz. Penny alamıyor mu? Penny almak istiyorum ben. Penny yok mu hocam dükkanda? Yokmuş. Hmm. Hmm. Aa tamam. Bir jeton daha geldi. beş bin altın geldi. Buradan yirmi beş bin geldi. Sonra bunları bitirdik filan. Hemen arkadaşlar bu sandığı açalım. dört bin beş yüz istedik. Yeni karakter değil. dört seviye mi? Normalde bu üç seviye vermiyor muydu? Ha, bir karakter seçeceğim. Hmm. Frank ve Frank. Yeni ultra karakterimiz hayırlı olsun ve benim ilk ultram değilmiş. Genelde bundan üç seviye veriyordu. Hı. Aa, Frank maxlanmış. Ultimate yok Frank'in. Frank'i maxladım be. Artık Frank çıkmayacak. Ha, seviyem <clears throat> Evet, tekrardan oyuna girelim. Frank yok. Neyse boş. Arkadaşlar ama var ya çok iyi. Çok iyiydi. Yani özellikle de bir karakteri maxlamak çok iyi. Golem meteorları altın çıkmıyor. Evet bakalım arkadaşlar, bu maçı hızlıca bitirmeye çalışacağım çünkü şu anda on iki yirmi bir dakikadayız. on iki yirmi birdeyiz. Hatta yirmi iki oldu. Arkadaşlar benim tam on beşten fazla video kaydım bitiyor. Arkadaşlar nedeni YouTube yollamama izin vermiyor.
Ben mesela bu elmas golem, neden altın golem değil? İçinden bu modda elmas çıkmıyor. Bu modda altın çıkıyor. <clears throat> O zaman altın yapacaktım kardeşim. Düşün, düşün bunu Supercell. Süper. Uf bak taramalı ablacım geldi. Taramalı abla. Taramalı abla geldi. Hı. Evet, taramalı abla tekrar geldi. Sın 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 sın. Tarıyor abla. Du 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 du. Chicken. Chicken. Banana. Arkadaşlar, yani bunu neden like atarsınız? Chicken banana diyorlar çünkü. Bazen e, YouTube'daki çok saçma kişileri beğenen kullanıcılar oluyor. Hani var ya, şu an S K gibiyim ha. S K'yı tanıyanlar yoruma. S K'yı tanıyanlar yoruma. Şu an S K'nın Skibidi Tuvalet izleyen kişilere, yani zombilere daha doğrusu böyle şey yaptığı bir videosu vardı. <laughs> Aynen bu yüzden. Bakalım ben yokken ne izlemiştiniz? Skibidi Tuvalet bu. Hocam, gel, gel bak. Evet, şey, şu an abi on dört yirmi beş, on dört yirmi beş, on dört yirmi sekiz. Kayıt uzayamaz kardeşim, bu kayıt uzayamaz. Kayıt uzamamalı. Çabuk birbirinizi öldürün. Çabuk. Hadi öldürün, öldürün, öldürün. Öldürseniz oğlum. Arkadaşlar ben kendimi öldürmek zorundayım. Hı, ölmüyorum ki. Ölmüyorum ki. Ana dur lan, kazanırım şu an oğlum. Ama son on saniye. Son on. altı. Oğlum kaçma lan, gel buraya. Arkadaşlar evet on beşinci dakika oldu. YouTube birkaç saniyeden bir şey yapmadı. Hı? Olmaz mı?
Busted. Second place.
Evet arkadaşlar.
Top notch.
Videomuz burada bitiyor. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay ve bay bay.